Arkadaşlar, bugün sizler Skyblock oynayacağız. Skyblock ne? Hayat Skyblock işte. Ama bu bildiğiniz Skyblock'tan değil. Yanımızda şey var. Benim seçtiğim karakterim neydi bizim? Ha, Sakar bebek. Sakar bebeği seçtim. Sakar bebekle daha iyi olur. Sakar bebeği çok seviyorum. Benim gibi biraz sakar. Hemen şöyle geçelim. Bu kazma ise arkadaşlar göstereceğim. Şöyle. Heh. Bu arkadaşlar. Bu kazma hileler şeysinde. Bunu da şey yapacağım. Ben size biliyorsunuz ki size şey yapmıştım. Minecraft yüklemeyi öğretmiştim size. Onu sildim. YouTube'dan bakarak böyle bu mesela Toolbox'u nasıl şey yapabiliriz? Onun için baktım. Ve onu aradığımda buldum. Yaptım ben de. Size bunu da gösteririm arkadaşlar. Ama önce gelmesi gereken şey like. Eğer 100 like gelirse bunun devamını çekerim. Hemen şöyle bir bakalım. Ne demiş anlamıyorum. Ha, Creative'a girmeyeceğiz. YouTube'u roller'mış YouTube'da. Önce yapsak iyi olur ya. Bunları kazalım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle kır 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 kır. Allah düşmesin valla. İşim biter. Hiçbir şeyim yok çünkü yok. Oo, bir sürü şeyimiz oldu arkadaşlar. Havucumuz. Piu. Şimdi bunları ekelim. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Biraz çok ses gelebiliyor. O yüzden sesini çok kısacağım arkadaşlar. Sesim de çok gelmiyormuştur kesin. Özür dilerim. Evet. Yemek sorunumuzu hallettik. Bunlar ne için acaba buraya koyulmuş? Neyse. Bu odunları dikkatli almalıyım. Ama isterseniz bir hile yapabiliriz isterseniz arkadaşlar. Mesela hile olarak ne yapabiliriz? Şöyle bir ileri mi gitsek diyorum. Hayır, şey açalım. Jump'u. Uhu, böyle ikide bir şeye basarsam arkadaşlar zıplama tuşunu uçuyorum. Eğer bunu kapatıp flying'ı açsam uçuyorum. Böyle create şeyde değilim. Game Mode 1'de falan değilim. Ama ben düzgün oynamak istiyorum. O yüzden de kapatacağım bunları. Ay. Şu an çok şeyim arkadaşlar. Çok korkuyorum. Ama bir tanecik odun alsak hiçbir şey olmaz yani. Bir tane de şey yapalım. Pam. Give item.
Odun yazdığımızda şundan alacağım. Şundan da sadece iki tane falan alacağım. Çok bir şey almayacağım. Bunlar benim için yeter zaten. Dırırırıt. Şimdi bunlarla bir şey yapalım. Hı. Aa, varmış zaten. Püh sıfatıma ben. Ya of. Bir şey bozulmamıştır umarım. Ya zaten varmış. Ne gerek varmış ya. Cidden ya. O zaman şöyle bir kazma şey odun yapalım diyecektim, yapamadım. Şey balta yapalım diyecektim, yapamadım. <gasps> Bozulmamıştır umarım. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Kır kır. Heh. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer daha böyle çok şey isterseniz ne olur like atın. Abone olursanız da çok sevinirim. Şöyle hop hop, tamam, çok güzel. Bunun fidanlar düşmemesi için bir şeyler yapmalıyım. O yüzden de şu an ben Bedrock oynuyorum. Bedrock zaten bu. Şunları kır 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 kır. Heh, güzel. Umarım altımda bir blok vardır, varmış. O zaman ben böyle yapayım. Ne gerek uğraştım ki. Şimdi fidanlar için koruyalım. Şöyle. Şimdi başka nasıl yapak? Durun arkadaşlar, şöyle yapalım. Böyle. Böyle. Sonra da bunu nereye koyak ya? Bunu da buraya koyak. Heh. Şimdi rotaya hesaplamamız lazım. Şeye gidelim ya, şu taş adasına arkadaşlar. Allah korktum. Vallahi korktum. Vallahi billahi korktum. Bir dakika, taşlı yer neresiydi? Bakalım. Burası. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Şimdi biz nerede? Bir dakika ya. Şuradan odun yapabilir miyim? Sağ olun. Buraya koyayım. Benim lav da bulmam lazım. Neden? Çünkü arkadaşlar hemen şey yapmam lazım ve lav dediğimde orada arkadaşlar. Göstereyim. Burada. Çok gözükmüyor çünkü böyle yaptığım için önüme ekran çıkıyordu. Az önce. Ay ne olur fidanlar düşmesin. Fidanlar düşerse ölürüm. Çünkü fidan yok.
Şimdi başka şöyle yapalım. Allah. Ben az önce elimle mi kırmıştım? Evet. Ben de bu kadar sakarım. Bakın. Elimde balta var ama şeyle kırıyorum. Çubukla. Ne kadar da sakarım ya cidden. Bana bir tane odun kalmalı. Dıt dıt. Şimdi bir tane odunla ne yapacağımı söyleyeceksiniz. Ne yapacağımı ben biliyorum zaten. Şunu şuraya. Hah. Bununla da kürek yapacağız. Çünkü arkadaşlar toprak lazım. Toprakta da gitmemiz gereken yerler lazım. Tut tut şöyle kıralım kıralım. Ama bir sorum da var. Biz buradan nasıl çıkacağız? <laughs> Hemen kazmaya başladım. Neyse bir şey olmaz ya. Sonuçta bir şey olmaz. Sadece şöyle merdiven gibi bir şey yapacağım. Hı. Şimdi biz nereye gidecektik? Taşlı yola. Bedrock'ta oynarken daha kolay. Eğer Java'da olsaydınız teker teker böyle koyardınız. Bedrock daha kolay. Ah, son az bir şey kalmıştı be. Burada nasıl? Hop hop be. Ha, büyüyor yavaş yavaş şeyler. Şöyle böyle normal inelim, hayvanlar gibi insek zaten canımız gidiyor. Şöyle. Abi hemen taşlı yere gitmem lazım ya. Taşlı yere gidersem yani artık bütün her şeyim güzelleşecek. Allah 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 Allah. Korktum ya. Bu kadar da korkulmaz aslında. Niye korkuyorum anlamadım. Şöyle kazak. Bence şey arkadaşlar ya 31 tane yeter. 31 tane yeter. Tükürüm geldi ya ekrana. Sileyim. Silemiyorum. Lan. Biraz çok uzattım. Allah. Oraya kapatacağım ha, sizi göreceksiniz. Çık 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 çık. Yardıracağız arkadaşlar. Ama benim eşyalarım gitmesi çok güzel olur. En iyisi normal normal çekerek gideyim. Yoksa her şeyim gider biliyorsunuz. Şöyle bir blok, bir blok daha, bir blok daha. Tamam. Taşlı yere geldik.
Hayır, ne yaptım? Herhalde buradan da atlarım. <gasps> Hayır. Hayır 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 hayır. Eşyalarım gitmiyormuş ya. Niye daha önceden yapmadım? Allah belanı. <laughs> Ya abi cidden mi? Bu kadar noob olamam. Tüh senin sıfatına ben. Sakarım ya gerçekten. Arkadaşlar ne olur yorumaz Kral Robloxçu Sakar der misiniz ne olur. Baksanıza nasıl sakar oynuyor. Aa. Arkadaşlar gördünüz mü? Az önce şuradan siyah bir şey vardı. Allah! Ölüyorum Fuat abi. Şunu da şuraya koyak. Aa, şeyim yokmuş. Hemen gidip almam lazım. Odun alacağız. Bakayım fidan falan düşmüş mü? Fidan. Ne olur fidan lazım. Bak fidan olmazsa fidanla alacağım ha. Yemin ederim. Ha düşüyor. Ha korktum. Ya ben de bu kadar korkuyorum var ya. Kendime kızacağım. Ya ben bunları niye kırdım? Fidan gelmedi Allah belanı. Ana envanterimde de fidan yok. Maalesef arkadaşlar. Bir kereliğini alalım. Ne olacak yani? Fidan. Tamam. Bu bana bir tane. Bir tane. Bir tanecik abi. Bir tane. Aa, fidana da bir şey yapabiliyormuşuz. Durun ben bunu bir atsam. Ah, atmasaydım keşke. Mesela bunu alacağız. Bunu da biraz yükselttek ya. Ne kadar güzel fidan olursa o kadar daha güzel olur. Şöyle fidanı böyle. Tamam. 64 tane değil. Allah belanı. Tamam. Şöyle tek tek koya koya gideceğim. 4 4 4 4. Tamam. Sen benim değerlimsin, tamam mı? Eğer bütün her şeyin giderse şimdi ta. Ya ama odun da lazım arkadaşlar. Ben ne yapacağım? Buraya da bir şey ekmem lazım. Diyor ki kendin odun. Ha, burayı biraz ekeceğim ya. Yemeklerimiz falan biraz gidecek ama bir şey olmaz. Koy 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 koy. Oh. 3 tane falan var da yeter mi acaba? Oh! 3 taneyle yetti lan. Şey 2 tane yetti. 2 tane hemen büyüdü arkadaşlar. Bir de fidan çıktı. Meşe fidanı. Çok güzel. Ben önce bunları kırmak istiyorum. Çünkü şimdi bilmem ne olacağını hiç bilmiyorum.
Hop. Daha düşmedi be. Kır. Dikkatli falan olmalıyım. Aa, lan odun çıktı. Oduna ne yapayım? Doğru, odun da lazım aslında. Aa, elma. Yiyeceğimi tamamladım. O düşerse. Heh. Neyse, daha çıkmadı. <gasps> Hayır. Ha. Yok, ben hayal görmüşüm. Ben Serap görmüşüm ya. Abi onlar gitmemeli. Bir tane odun kazacağım. Tam da şey ne diyorum lan? Heh. Şimdi şunu bir dönüştürek. Şöyle şöyle şöyle. Şu, bir dakika yapamadım. Lan hadi. Hayır ben. Şimdi bunu kırak. Bunu da. Abi düşmüyor fidan. Bir tane fidanım var sadece. Bu fidanla ne yapacağım? Tüh, bir tane fidan kalmış. Ya bir tane fidanla ne yapacağım? Aa, iki fidan. Yaşasın. Tam iki fidanım var şu an. Çok güzel. Bir de bir sürü odunum var. Hoppa. Şimdi buradan geçelim. Bakayım videomuz daha 13 falan olmuş. Ya bu niye o kadar? Şimdi biz ne yapsak? Biz şimdi buraya girelim. Tamam arkadaşlar. Biz buradan bir kendimize kazma yapalım. Kazma tamam. Durun şöyle de şey yapayım ki çok şeyimiz olsun. Of ya. Crafting and Building'de böyle bastım mı hepsi geliyordu. Ama böyle burada bastığım için olmuyor. Gördüğüm şey ne o? Oha. Uuu, bir sürü şeyler var. Orada kaz ay, ay gidiyordum, gidiyordum, vallahi gidiyordum. Şöyle. Aa, Golem Reis. O ne lan, komut bloğu. Bırakın lan abimi. La oğlum bunlar spamlanıyor mu? Abi bak senin için sana yardım ettim, gördün mü? Lan sen hala mı geliyorsun? Sen kimi? Bir dakika, onu sikel mi? Seni döverim lan, sen kimi sikelliyorsun? Abi bir sürü şeyler geliyor. Abi sana yanlışlıkla vurdum. Öyle şey yapma.
Abi pardon. Abi ben sana ne yaptım? Yardım ediyoruz adama ya. Bizi ihanet ediyor be. Yazık kafana. Koş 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 koş. Hop. Buradan böyle. Bir daha öldürürsen yardım falan etmem. Ha döv orada abi. O sana artık karışamaz. Ya. Hı, yine bana vurdu sandım. Yoksa üzülürdüm. La hala mı vuruyorsun? Ya acımasız ya bu. Skeletonlar. Ben de buraya kapatırım. Vuramaz lan. Abi görüyor musun? Bak sana vuramıyor. Sen kime atar yapıyorsun lan? Sen kime atar yapıyorsun? Ha? Koyamıyor. He. He orada çok vurursun artık. <laughs> He. He. Ben boşuna mı geldim buraya? Allah aşkına ya. Ben o kadar yoldan geldim, boşuna mı geldim şu an? Ya niye cidden bu kadar boşuna mı geldim ya? Bari bir şey vereydim. Abi sen düşme diye bir şeyler yapacağız yine. Ama şu an bakar mısınız? 64 ok ne? Oha ben bu kadar şey yapmadım. Abi görüyor musun? Ben buna enchanted basacağım. Dur. Enchanted. Yok sonsuzluk değil. Koruma değil. Şey istiyorum ben. Kırılmazlık. Kırılmazlık yok mu ya burada? Bir durmuş dikenler patlama falan filan. Yok mu ya burada? Sen ne yapıyorsun? Yok ha, kırılmazlık buradaymış. Tamam. Artık ok atsam bile kırılmaz. Bakın. Oh oh. İstediğim kadar atarım yani. Ama şu kemiklere bakın. Ben bununla bir sürü şey yaparım yalnız arkadaşlar ha. Oh oh, bedavalığına şey yaptık. Skeletonlar var. Demek ki bunlar artık istediğim kadar vursam bile iş olmayacakmış. Ben o zaman buraya bir tane kapatayım. Buradan çıkar mı? Yok, çıkmaz artık o kadar da. Ben bu golemi öldürmek isterdim ama öldürmeyeceğim. Bu ne? Burada parlayan şeyler var onda. Aa, yanlış yanlış yanlış. Abi yanlışlıkla vurduk be. He, burada da şey anlatıyor. İstemez. O zaman biz şimdi bir ne yapak lan? Böyle kılıç yapayım bari. Boşuna olmasın. Odun şey. Abi ya. Onu da biz mi yapacağız cidden?
Bu fidanı buraya ekeyim ki çok güzel olsun. Tut tut tut. Ya yine bir şeye doğdu ya. Kır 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 kır. Hı. Bana şimdi 4 tane odun falan geldi. Bunları bir kıralım. Belki bir şey düşer. Elimizde kıralım, belki şans gelir. Dur ya, bununla ne kıracağız? Bununla kırayım. Evet, 2 fidan. Ne kadar da uğurlu. Hayır! Bir de hemen ölüyoruz ya. Allah. Kır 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 kır. 3 fidanım oldu be. Harika. Kır kır. Oy, şu an zengin oldum falan derim de. Arkadaşlar şu an gerçekten hile falan yapmıyorum. Düzgün oynuyorum. Oy, 6 fidan. Ben bu fidanlara bir şey mi bastım da böyle oldu? Yallah. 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 Allah. Hiçbir şey olmadı ki. Yine ballı olabilirim. Kırayım şunları. Ay yanlış yere kırdım. Yanlış yere kırdım. Şuraya kıralım. Ballıyız yemin ederim be. Şimdi biz ne yapacağız? Bir sürü odun yapalım. Şimdi biz nereye gitsek? Diyorum acaba şu inekler adasına mı gitsek? Orada çiftlik yapacağım o zaman. Dur dur. Arkadaşlar şey nerede ya? Bu çiftlik yapmak için. Ha, odun lazım. Tamam, güzelce yaptık. Şunları böyle koyduk. Buraya biraz. Dur. Bu kadar kaldı. Ben ne yapayım bunu o zaman? Durun. Şu an kaç tane odunumuz var? 2. Çok kötü. <laughs> Ya vallahi kötü ya. Ben bunlara ne yapacağım? Altı fidanım oldu be. Bu kadar da ballı olacağımı bilseydim.
Şöyle. Keşke arkadaşlar bu Minecraft'ta mesela böyle mesela ben tek bloklu ada oyunu çekebilse, yani şu an en çok istediğim şey tek bloklu ada. Onu çekmek isterdim sizler için ama şeyimiz olmadığı için para falan yok. Yani para derken altın falan yok bizde, o yüzden. Hop. Hop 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 hop. Aa, öleceğim, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum. Kır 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 kır. Bir sürü odun lazım ya. 15 odun mesela yetmez arkadaşlar. Kır kır kır. Hop. Videomuz ne kadar oldu? Çok oldu ya. O zaman biz bir şimdiden bitirelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle girelim ayarlardan. Kendi şeyimize girelim. Ama şu an sakar bebekli olmak da çok güzel arkadaşlar ya. Ben bunu yaptım. Ama tek şeyi de sadece rengi, donu falan tamam güzel ama mesela böyle yaptıktan sonra ağzından şey, çenesinden şey oluyordu. Bir de bacakları biraz daha böyle ten rengi. Mesela ağzında bir tane boşluk olacaktı şu siyah yer yerinde arkadaşlar. Mesela şurada böyle göstereyim. Şurası orası işte şey olacaktı. Neyse, beni izlediğiniz beni şey of ya söyleyemiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer daha böyle çok video istiyorsanız like atıp abone olursanız ben daha çok videolara falan getiririm. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay. Yokmuş.